Merhabalar. Munday Yacht'tan bir tane tekne aldım. Videolarını paylaşıyorum, görüyorsunuz. Bir videoda bir şey dikkatimi çekti. Zaten e, videolarımın hiçbirini editlemiyorum. Videoda ne diyorum arkadaşıma? Trim'i ayarla kardeşim, belki şu yunuslama biter diyorum. E, yunuslama bitmedi ama olayı çözdük. E, Yeni Foça'da biz ikamet ediyoruz. Teknemizi orada kullanıyoruz. Orada bir tane balıkçı arkadaşımız bize hem dedi ki yanlış motor montajınız yapılmış, hem dedi çok fazla mot- e, benzin yakıyorsunuz dedi. Tekneyi denizden çıkarttık ve karinasını bize gösterdi. V yapının bittiği yerde en dibinde bir tahta parçasıyla motoru bize gösterdi. Motorun yüksekliğinin ayarının yanlış olduğunu tarif etti. Ve motorun arkasında bıraktığı izin yanlış olduğunu gördüğü için bize bunu söylediğini söyledi. Yani iyi teknelerde dikkat ederseniz arkada motor T şeklinde ayrılıyor. Yani köpükler T şeklinde ayrılması gerekiyormuş. Bizim videolarımıza bakın. Benim videolarıma bakın. İlk günkü videomda, e, yunuslama yaptığı gündeki videomda e, dümdüz giden bir köpük izim var. O köpük izi şu an değişti. T şekline dönüştü. E, ama ben iki şey yaptım. Şu an hangisinin doğru olduğunu öğrenmemiz için deneme yapmamız gerekiyor. Ee, bunu denediğim zaman da zaten tekrar videolarda söyleyeceğim. Birincisi motorun yüksekliğini arttırdık. Montaj yüksekliğini. Motoru takmışlar ama çok aşağıya takmışlar. Biz motoru yukarı aldık deliklerinden. Bunun hiçbir tehlikesi yok. Aşağıdaki vidaları gevşetiyorsunuz. Üstteki vidaları açıyorsunuz ve yukarı alıyorsunuz. Genelde tekne firmaları buna dikkat etmediğini söyledi bana balıkçı arkadaş. Şimdi videoları paylaşıyorum. Siz de göreceksiniz. Motor e, güzel gittiği zaman arkada nasıl bir iz yapıyor ve nasıl yunuslamadan gidiyor. E, videolarda bayağı bir dalga da var. Dalgada hafif bir sekme var. O yunuslama değil kesinlikle. E, ilk videodaki yunuslama dümdüz denizde seke seke gidiyordu. Bir de şöyle bir şey var. Bir de o dikkatimi çekti. Ben uzman değilim tabii ama dört beş kişi bindiğimiz zaman zaten yunuslamayı kesiyordu. Ee, videoları paylaşıyorum şimdi, bakalım. Size bilgi olsun. İkinci yaptığım şey de motor koruması. Yani motor kanadı taktım. Ee, galiba motor kanadı bu yunuslama olayını yok ediyor olabilir. Ben gene de bundan emin olmak için motor kanadını bu sefer söküyorum. İlk seyrimde motor kanatsız bir yolculuk yapacağım. Ee, tekrar size bilgi vereceğim. Yorumlarda olsun, soran olursa onları da anlatacağım. Bakalım şimdi videolara.
İlk videoda işte ilk günümdeki e, arkada bıraktığım köpüğü gösterdim size. Şimdi de bakın motoru yükselttikten sonra ve arka tarafa e, bir tane motor koruması taktık. Kanat. Onu taktıktan sonra görüntü nasıl değişiyor siz de görün. Kök. Göm.